Here I am. I didn't need to get
You okay?
Merhaba arkadaşlar. Oyungezer Online'da yeni bir ilk 10 dakika ile karşınızdayım.
You all right? I thought you were dead for a minute.
Ben Sinan Akkol.
I think so.
Bugünkü oyunumuz ilginç isimli bir oyun.
I don't
Oyunumuzun ismi Oxenfree.
Yes? Look, I'm just gonna cut to the whatever.
Oxenfree bizim çeşitli çocuk oyunlarında söylediğimiz saçma kelimelerden birisi aslında İngilizce versiyonu.
Like, I don't know exactly what happened back there. The sign says that's an old communications tower, and I don't know about you, but I want to climb that ladder, call somebody, and get the hell back home as fast as possible.
Bizim mesela Duma Duma Dum gibi.
I don't want to be the party pooper here.
Oli Oli Oxenfree saklambaçta söylenen bir şeymiş ama bu oyunun yapımcılarının
know. This is kind of exciting, right?
Exciting?
kafasında daha farklı bir anlam taşıdığına ben neredeyse eminim.
Alex, we don't... To think something's exciting, you kind of have to know what that something is first.
Çünkü Oxenfree hiç de yabana atılamayacak bir grup tarafından yapılmış.
And we just got crapped out of the laser light show from hell, so I'm not sure this qualifies as, like, something good.
Telltale Games'ten, evet Walking Dead'i yapan Telltale Games'ten ve Disney'den ayrılan bir grup yapımcı tarafından yapıldı.
Yeah, we don't know what's going on, but it's like the artist.
Diyalog üstüne gidiyor.
I don't know why I remember that.
Yani oynanış diyebileceğimiz şey oldukça az ama konuşma herhalde herhangi bir oyun üçlemesinde, beşlemesinde, altılamasında
<laughs> Wait, the guy's name was Major Dick Harden? <laughs>
Grow up.
olacak kadar konuşma var. Karakterler bile üst üste müst üste konuşuyorlar.
Oh, come on. You know that's amazing.
Yani abartı bir şekilde konuşuluyor.
Dick Harden, and they named a tower after him?
O yüzden benim tavsiyem, deliler gibi iyi İngilizceniz yoksa bu oyuna bulaşmayın veya full Türkçeleştirilmesini bekleyin.
It's all right. It's a soldier. You'll get it later. Oh, and not for nothing. I'm fine with a little de-pantsing or whatever if the weather's right for it.
Ama ben pek ümitli değilim Türkçeleştirilmesi konusunda.
But if this is some sort of prank or trick, I'm really, really not in the mood.
Herhangi bir şekilde bu oyunla ilgili benden Let's Play istemeyin, yapmam etmem, çevirmek mümkün değil çünkü.
Christ, I'm as freaked out as you are, Jonas, all right?
Bak konuşma şeyine bakın.
I have a splitting headache and, like, I feel like my fingernails are gonna shoot out of my hands.
Hızına, uzunluğuna vesairesine, üst üste konuşmalarına. Efendim hikayemiz şöyle.
Mine too.
Bir grup genç, 3 tane kız, 2 tane oğlan, hem ailelerine
Just cross your fingers the comm tower has a working walkie-talkie or something.
Where's everyone else?
şey yaparak biraz tepki olarak hem de bir hadi eğlenelim bu gece diye
Ren, Clarissa.
I have no idea.
biraz tekinsiz olan Edwards Island adasına gelirler.
I don't know if they even know. What do you think happened to them?
Yalnız bu adada ilginç şeyler olmaktadır.
Probably the same thing as us.
Her şeyden önce burada 1945 yılında bir denizaltının
Transmogrified or whatever to some other part of the island.
Great.
batığı vardır. Bununla ilgili hatta müzesi falan filan da var. Bu batık etrafında dönen bir ilginçlik var
It's locked.
Let me try.
oyunda ama hiçbir zaman tam olarak açıklamıyor ne olduğunu.
And what exactly can you do except Jiggle it more?
Oh, you'll see.
Nereden mi biliyorum? Oyunu bitirdim çünkü.
What's the expression?
Oyunu bitirdim.
Skills of a misspent youth?
Baştan oynamak istiyorum oyunu zaten.
That's not an expression.
Size de ilk 10 dakika yapmamın şeyi o. Bakın bu oyunun en ilginç yanlarından birisi. Böyle bir radyomuz var. Ve bu radyoda bulunduğunuz her yerde frekansları tarayarak bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz. Radyoyu kullanacağınız yerler kendini belli ediyor.
See?
I have to say, I'm impressed.
Ama çeşitli yerlerde açarak böyle
How'd you do that?
It's just pressure and a library card for most older locks.
gizli saklı şeyler de bulabiliyorsunuz diyeyim.
Huh. Cool.
Karakterimiz, baş karakterimiz şu. Alex. Yakın zamanda abisini kaybetmiş.
How?
Ah!
Jesus!
Henüz nasıl kaybettiğini bilmiyoruz. Bu ise üvey kardeşi. Üvey abisi daha doğrusu. Çünkü babası yeni bir kadınla evlenmiş.
Oh man, whoever you are, we really need your help over here.
Bu adaya geldiklerinden sonra ama kendi aralarında da çeşitli
Alex? Alex? Is that you?
Ren?
sıkıntılar olduğunu anlıyoruz.
Oh, Jesus Christ. Thank Vishnu.
Her şeyden önce Clarissa diye arıza bir tip var.
You guys went into that hole and a bunch of stuff. I have no idea what happened.
Sürekli laf sokuyor herkese, özellikle de Alex'e.
I just woke up like 15 minutes ago. I saw the light on in the tower thing.
Neden böyle olduğunu oyunun ilerleyen kısımlarında anlayabiliyorsunuz.
Hey, did you know that it's named after some guy named Dick Martin?
Ama bu gençler arasındaki ilişkiler yumağı çok gerçekçi, çok insani.
Ren. It's been a rough night, you know.
Bunu söyleyeyim ilk önce. Yani oyunu bir korku
How'd you get this number?
It's a code written on this list here.
oyunu, size böh korkutayım diye Until Dawn tarzı bir korku oyunu olarak oynarsanız hayal kırıklığına uğrarsınız.
Look, it's not a normal phone. I can't call out. I'm at the way station or whatever in the woods. It's been like just the...
Daha çok etrafta bir gizem var.
Why, how did you get all the way out there?
Bu gizemin gençlerin başına açtığı bir dert var.
Did you just take off sprinting when I went after Jonas?
Bunu çözmeye çalışırken bu 5 karakterin birbiriyle olan
No, like I said, I must have, like, passed out or I don't know how I ended up here.
Wait, I think that's the other line.
arkadaşlıklarının gelişmesini veya kötüleşmesini yönetiyoruz.
Maybe it's like a night watchman or something.
Wait, Ren, someone's calling on the other line.
Verdiğiniz tepkiler, mesela şu anda Ren, benim eski çocukluk arkadaşım konuşuyor benimle.
Just hold on a minute. I'm gonna see who it is.
Okay, but make it quick, seriously.
Hemen hattı değiştirip kim arıyorsa diğerine
Hello?
Oh, Jesus Christ, Alex?
geçiyoruz. Clarissa arıyor.
Why are you answering it?
Bu burasından önce olan olaylarda herkes ayrı düşüyor
It says it's an emergency line. Where are you right now?
Clarissa?
birbirinden ve adanın çeşitli yerlerine dağılmış durumdalar.
I'm in the comm tower, Clarissa. Where are you?
Adamız bu. Bayağı da büyük bir ada aslında baktığınızda. Burayı gezerek o oyunun gizemini çözmeniz gerekiyor.
I don't know. I'm somewhere in Fort Milner.
Oyun akıyor aslında.
I don't know why.
Gitmeniz gereken yeri size her zaman söylüyor falan filan ama toplamanız gereken ufak tefek şeyler var.
I don't remember, like, the last hour. I'm trying to call
Mesela şöyle göstereyim. Fotoğraflar, bu fotoğraf anlarını kaçırmamanız veya sizin yaratmanız gerekiyor. Bunları kaçırmanız pek mümkün değil. Ne yalan söyleyeyim ama şu mektupların çoğunu bulamamıştım ben. Baştan başlayınca hepsinin gitmesi de kötü olmuş. Sıfırdan şimdi bulmam gerekecek. Ama 5 tanesini falan bulabilmiştim Adler mektupları. O Adler mektupları da şurada bir malikanede yaşayan yeni ölmüş bir hanım var.
somebody,
Margaret Adler. Buranın Edwards Island'ın sırrını o biliyor. O çözmüş. O mektuplardan az çok anlıyorsunuz.
but I'm in a room with radio stuff that can...
Oyunu bitirdiğinizde birçok şey havada kalmış olabiliyor.
It says it can contact the Camina, but I don't I have no idea how to make it work.
kişiler arasındaki
Can you just come over here and figure this out with me?
şeyler değişmiş olabiliyor.
Look, Clarissa, just you have a radio, work it out for yourself.
Arkadaşlıklar değişmiş olabiliyor. Hatta bir kısmını
Ren needs my help.
Wait, Alex.
kaybetmiş bile olabilirsiniz
Ren?
Just pick me up, okay? Just come and pick me up.
arkadaşlarınızın.
I'm really not great.
Ona göre oynayın diyeyim.
Look, Alex, just whatever you do, this is vitally important now.
Ama her şeyden önce dediğim gibi bir Telltale Games oyununda olduğu gibi bolca oynanıştan ziyade
Heed the words. Heed these words. Just whatever you do, don't.
And it dies, ladies and gentlemen.
konuşma var. Mesela Ren'le Clarissa arasında geçip duruyorum ben şu anda.
Clarissa, you still there?
Bu oynanışımı herkesi kendimden nefret ettirmek üzerine kurdum.
She hung up too, of course.
Geçen sefer herkesle arkadaş canlısı olmaya çalışmıştım.
So, want to trek over to Milner first, see about that radio? I mean, Clarissa can be a handful, but gotta take the bitter with the sweet.
Ren sounded kinda more out of sorts than usual.
Ren en yakın arkadaşım.
I don't know.
Clarissa benden nefret eden kız.
Look, I'm gonna leave it up to you.
Hangisini önce kurtarmaya gideyim diye düşünüyorum.
We can swing through the forest and nab Ren, or we can go to the fort and see what Clarissa's up to.
Tabii ki ilk oynanışta Ren'e doğru gitmiştim.
They're your people.
Bu sefer Clarissa'ya gideceğim.
You can decide.
Clarissa has a walkie-talkie, so Ren can just sweat it out for an hour.
Sound logic.
Bakalım ne çıkacak Clarissa'ya doğru gidin.
The fence should be off now.
Great, but don't take offense if I want to throw a stick at it first.
Elektrikli şeyi kapattık.
Come on, don't you trust me? The light turned off.
I trust you to, like, not hurt me on purpose or anything, but, you know, if the fence kills me on accident, it's not really about trust at that point.
Bana güvenmiyor musun diyor. Elektriği kestim diyorum sana. Yok yok güvenmekle ilgisi yok falan diyor. Tabii ben %50'sine bile yetişemiyorum şu an söylenen.
All right, our rescuing duties have officially commenced.
Bu bir yerden bir yere giderken yürümenin
Let's get this done and get off this rock like the badasses we are.
yavaş olması oyun içinde
We're just gonna walk through what amounts to a park to pick up some frightened children, Jonas.
bir görev üstleniyor tabii. Çok fazla ve uzun konuşmalar olduğu için o konuşmalar hızlı hızlı koşup koşup bir
Don't get ahead of yourself.
Act as if.
yere gitsek oyunun büyüklüğü de düşünülünce yetişmezdi.
That's all I'm gonna say. Act as if.
Ama sıkıyor. Yani yoğun olarak yürüyerek şimdi ta videonun başına başladığımız yere ufak ufak götüreceğim ben sizi. Ben de bu arada biraz şeyden bahsedeyim. Oyunun müziklerini yapan grup, ben Fez'in yapımcısı zannetmiştim ama değilmiş. Fez'in müziklerini yapan kişi zannetmiştim, değilmiş. Scientific adlı bir grup bana biraz Fez'i anımsattı. Çok da hoşuma gitti müziklerin büyük bir kısmı. Bu radyodan açtığınızda çok eski müzikler de duyabiliyorsunuz, böyle parazitli parazitli, hakikaten radyodan dinliyormuş gibi. Aha, bir tane yakaladık. Ama strike yemeyelim durduk yere saçma sapan birinden. Kapatalım. Şimdi oyunun en önemli şeyi konuşma olduğu için buna pek belli olmayan bir mekanik getirmişler. Onun bilgisini vereyim ben size. Konuşurken sizin başınızın üstünde 3 tane seçenek çıkıyor genellikle ve bunlar zaman geçtikçe soluyor. Eğer konuşma ama hakkınız da var yani. Konuyla ilgili bir yorumda bulunmaya da bilirsiniz. Eğer bunu tercih ederseniz de bir şeyler değişiyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela Jonah konuşuyor diyelim. Siz bir seçenek seçtiniz. Bazen o seçenek Jonah'ın konuşmasının bitmesini beklerken bazen de cart diye giriyor. Ben merak ediyorum abi, Jonah ne diyecek orada? Onu beklemiyor oyuncu. Cart diye geçir veriyor bazen. Bazen sırası gelince konuşuyor Alex.
Bu ikilem arasında şeyde kalıyorsunuz. Birçok konuşmayı kaçırdığınızı hissediyorsunuz. Oyun hakikaten bu arada herkese göre değil ama buna rağmen hem hikaye anlatımı hem naifliği hem görsel tarzı bakımından yüksek notlar aldı. Buradan nasıl gidebiliriz? Bakın şu sarı oklara dikkat edin haritadaki. Bu sarı ok nasıl gidebileceğinizi gösteriyor. Buradan yukarı, buradan Fort Milner'a göre gidiyoruz. Sence ne oluyor diyorsun.
So, just curious, but, what's your running theory?
Well, you played with the radio, triangle came out, the triangle talked, hung out a little, then drowned us, but not, and now we're here.
Radyoyu sen çalıştırdın. Üçgen çıktı, üçgen konuştu.
Yeah, okay, but what does it all mean?
Ama ne demek bu şimdi? Ne oluyor sence?
That's between you and your priest.
<laughs> Senin ve rahibin arasında olan bir şey bu. Fort Milner'a gidelim. Fort Milner'da Clarissa. Oyunu bitirdiğimi söylemiştim. Ben oyunun başından çok ilginç bir hisle ayrıldım. İlk başta beğenmediğimi hissettim. Ne yalan söyleyeyim. Neydi ki bu dedim. Sonra üstünde düşündüm. Düşündüm, düşündüm. Üstünden 2 gün geçti. Hala düşünüyordum. Bunu yapabilen çok az sayıda oyun.
What is that?
Can anyone hear me? Anybody?
Çok az oyun vardı hakikaten bu kadar
Clarissa?
Damn it, is this thing working?
üstünde düşündüren.
If anybody can hear me, I'm at Fort Milner in the, I think in the gym or something.
Bir şeyleri doğru yaptığını gösteriyor bu da yapımcıların.
Well, she's around here somewhere.
Hakikaten devam etmelerini isterim.
I was worried, honestly, that she, might have left.
Biraz Walking Simulator'lar son zamanlarda hoşuma gitmeye başladı.
She sounded weird, like not just staticky weird.
It could be the system or whatever, just the equipment making her sound deformed.
Çok walking yürüme simülasyonu olmasa da bu hikayesini karakterler arasındaki diyalogdan vesaireden güzel anlatıyor. Ha, bak burada bir şey var mesela.
Ren said something about Fort Milner being
Burası askeri üs olduğu için atış
Spooky.
Yeah.
poligonumuz varmış burada. Hiçbir şey yok. Oradan yapabileceğimiz bir şey yok. Oyunla ilgili benim bir sıkıntımı daha söyleyeyim.
Photography prohibited.
Kamera çok dışarıda.
That is a very serious sign.
Tabii şu arka plan grafikleri gördüğünüz gibi çok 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 iyi değil.
Restricted, keep out. Well, they're not messing around. Does the fine
<sighs> Don't worry about it.
Muhteşem olduğunu söyleyemeyeceğim yani grafiklerin ama tatlı en azından.
Kids do this all the time. The worst that happens is you snag yourself on a nail or something and have to go get a tetanus shot.
Yine de karakterler konuşurken ederken biraz daha detaylı bir şeye geçmesini isterdim ben. Yakından görünüşe geçmesini isterdim ama tabii sanatçının seçimi.
It's like, <sighs> it's not locked.
Kapı kilitli.
There's like something blocking it.
Bakın şurada kırmızı bir lambacık var. Lamba değil aslında o.
Clarissa!
She wouldn't have barricaded herself inside, right?
Clarissa'yı kurtarmaya geldik ama içeride kendini kitlemiş.
What do you think? Keep looking?
I think she's here.
Really? I mean, the door could be blocked by anything.
Galiba içeride diyor.
It could have been blocked before she even got here, right?
Her şeye yorum, saatlerce yorum.
I don't know.
I'm tired of looking. Come on, this building's good as any.
We can't get in.
Allah'tan durup diyalogların geçmesini beklemiyoruz. Gayet
There has to be another way. There's always another.
akıyor oyun bu sırada.
That light.
Evet. Bu kırmızı noktaları gördüğünüzde kesin radyoyla o frekansta yapılacak bir şey var demektir.
For some reason it reminds me of the cave.
O yapacağınız şey olana kadar bekleyin.
Dinner time. It's never too late to make dessert. Not anymore.
<laughs> What the hell is this?
Do you want to play a game?
Bir oyun oynayalım mı? Bakın kapı açıldı orada. Radyo ve bu adanın arasında ilginç bir ilişki var.
All right, I know the answer's no, but we kind of do have to find Clarissa, so let's just ignore the question and thank the weird radio men for the door.
Wait, seriously? Doors that open themselves have been, like, a really bad thing in my experience.
Oh, really? Even automatic doors like in supermarkets?
Well, I got my elbow pinched in one of those one time, so yes, even those.
Gördüğünüz gibi buralarda gayet geyik yapıyorlar.
And I'm sure it was traumatizing, but we gotta go anyway.
Kendi kendine açılan kapılardan hiçbir zaman hayır gelmemiştir.
Sorry.
Ne marketlerdekiler de mi mesela? Ahaha evet, bir kere dirseğimi sıkıştırmıştım. Gibi gibi.
Oh, no, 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 no.
Kapı arkamızdan kapandı tabii ki.
Don't be locked. Come on.
Oh, really?
Yes, really. Well, Clarissa got in through some other door, so we should be fine, hypothetically speaking.
Clarissa başka bir kapıdan girmiş olmalı. O zaman biz de oradan çıkabiliriz.
Speaking of which, she dated Michael? Is that right?
Michael'la çıkıyorlardı değil mi?
Hey, it was his life, you know, not mine. He could do whatever he wanted.
Ya istediğini yapabilir diyor.
I didn't mean to put it like...
Michael abisi.
Yeah, I got it. I mean, was he the type of guy that would go for that, like, sort of thing?
Alex'in ölmüş olan abisi.
I'm just trying,
What sort of thing? What do you mean?
you know, like, intense, I guess is the word.
Stuff like this. I always thought it was pretty. Kind of like, I don't know, kind of like the buildings being reclaimed by the trees and the soot and the soil, you know?
Well, right now it just looks like scary tentacles, so. But what do you think Mike saw in Clarissa, really? Other than, I guess, the obvious.
You know, Jonas, frankly, I don't really know and I don't really care, so...
All right, hey. Hey, that's... Clarissa!
Clarissa, hold up! Jonas, what happened? Are you all right? Jonas, can you hear me?
Ne oldu burada? Bir şey gördü. Jonas koştu ve kapı kilitlendi. Oyun az buçuk geriyor demiştim.
Testing, testing. Okay. I can't hear anything outside at all, but luckily this radio thing's working. Look, whatever. Clarissa's not in here. It's just a room, so, like, riddle me that, first of all, and then second of all, I can't get out.
Clarissa burada değil. Dışarıda çıkamıyorum.
The door opened like a second ago.
Kapı bir saniye önce açıktı.
Can't you? Are you sure you're just not turning the knob the right way, or...
Kapının mandalını çevirmediğine emin misin?
I can't hear anything outside at all, but there's just a really weird lock here.
Dışarıdan hiçbir şey duyamıyorum. Burada garip bir kilit var.
Does anything out there explain what this is?
Dışarıdaki herhangi bir şey bunu açıklıyor mu?
Jonas, if you're still there, this would be a great time to say something.
Jonas, oradaysan bir şey söylemek için çok iyi bir zaman.
Don't let Jonas talk to his mom. It's not good for him. His mom's dead.
Annesiyle konuşmasına izin verme Jonas'ın.
I know his mom's dead.
Annesi öldü.
What is...
Ne demek istediğini bilmiyorum.
Ow. I'm okay. You know, I thought it was dark.
Okay, what just happened?
Evet, ne oldu?
'Cause that sucked.
Garip bir şey oldu.
Clarissa ran in there, disappeared into the
Clarissa buraya koştu.
Yeah,
walls, and...
Duvardan geçti.
I'm not really one to hate stuff, but I hated all of that.
Oh, here's a padlock code.
Kodlar.
3418. It's on a list of... Huh. They call codes cookies. Is that slang or something?
Kilitin kodunu bulduk.
I don't know, but we got the combo, so great.
Aynı zamanda kodların tamamına da kurabiye deniyormuş.
Hey, did you see that? In the mirror? The reflection was weird.
Aynada sen de gördün mü?
Don't think I'm nuts or anything, but my reflection kind of gave me, like, father...
Benim yansımam bana konuştu.
It seems all right now.
Şimdi bir şey yokmuş gibi gözüküyor.
I don't know. Maybe it wasn't anything.
Belki de hiçbir şeydi.
Yeah, I'm not sure about that.
Ben emin değilim. Bir fotoğraf çekelim. Fotoğraflardan bakalım. Bakın. Arkada pek de hayırlı bir şey olmayan birisi gözüküyor. Yani nihai olarak Oxenfree beni sardı. Hani daha da uzun olmasını, biraz ne bileyim Life is Strange gibi chapter chapter olmasını isterdim. Her ay merakla beklerdim çıkmasını ama 3 veya maksimum 4 saatte biten bir oyun. Ama şöyle bir şey var ki farklı farklı sonları var.
3, 4,
Farklı şeyler yapabiliyorsunuz. İlk bitirdiğinizde her şeyi göremiyorsunuz.
and voila!
Ve başından
What was that?
ilginç bir hisle kalkıyorsunuz.
You tell me.
<sighs> I'm just gonna pretend it didn't happen, so let's just carry on.
Yani ilginç bir boşlukla. Sanki iyi bir kitabı bitirdiğinizde o karakterleri bir daha göremeyeceğinizi fark ettiğinizde oluşan boşluğa benzer bir boşlukla kalkıyorsunuz. Bu da <laughs> iyi bir şey değil mi? İyi. Sadece şunu söyleyeyim. Tekrar tekrar üstünde ne kadar vurgulayabileceğimi anlatamam. İngilizceniz iyi değilse bu oyundan keyif almanız mümkün değil. İngilizcenize güveniyorsanız alın. Çok hızlı geçiyor bütün diyaloglar. Çünkü burada nispeten daha kısa, daha anlaşılır diyaloglar geçti ama karakterlerin tartışmaları arasındaki diyaloglar bayağı üst üste biniyor. Kaçırabiliyorsunuz. Bu da tabii yeniden oynamak için iyi bir etken diyorum.
Oh, gonna hate to go out in that. So actually, before we press on, I've had to go pee for like a while now, so since we're stuck anyway, I thought I'd, you know.
Oxenfree'ye burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Look, I know, I know, I know, and I'm sorry, but if I don't do it, I'm gonna like, it feels like my bladder's gonna punch a hole in my chest. I'll force it out fast.
This is... <sighs> If the night needed a capper, this is it. Right here. My vagrant new stepbrother, peeing on a rat.
Don't look at me!
Pee quieter. It's like louder than the rainstorm.
I know the acoustics are really carrying it. Sorry. Clarissa! Okay, that was definitely her. What is she? Is this just like a game to her or something?
Clarissa, come back. We came to help you. Don't... Ugh.
Hello? Is this thing, is this, God, is this going out or, wait, I can hear myself. That's not, God, just does anybody,
Ah, man, maybe she didn't see us. I don't know, but whatever. She still has a radio, so we still gotta get to her.
The handprints are a macabre touch.
Do you know who did that? Please tell me it's like a known thing teenagers here do or something.
It's probably like children. They have such little hands.
Yeah, little kids just making a mess of things.
High in the Cascade Mountains of Washington, the Navy opens the world's largest radio transmitter. Its 1 million watts can flash a message around the world in a tenth of a second. Hey, kids, want to play a game?
Ugh.
God, can you believe this?
No, I can't. Hangman?
Be sharp and listen, mister. This is going to tell the classification board a lot about what can be expected of you in the future.
How many questions will you be able to get in the allotted time?
Like a test?
This isn't how you play hangman.
Here's a simple one to start, so don't hold your breath. What is the name of the school you are standing in? 10,
School we're standing in? Isn't this like a classroom?
9, 8.
I thought it was...
Fort Milner, right? <sighs> I mean, that's not a...
Our friends are finding this tough.
Do think
You
Us.
cruel? Do you think callous?
Us.
Yeah? Yeah, you're being really mean right now. Why are you doing this?
Why is
Anything?
Oh, Jesus. What is going on?
Ugh, I feel like I'm stuck on a tilt-a-whirl.
Just keep the pointer on the button. Question 2. What did the communications officers at Fort Milner call codes? 10.
Who would know that? This isn't...
You call codes cookies?
There. Now you're cooking. Coded radio transmitters have an important job, and you wouldn't want them to be unqualified.
Why on earth would I? What does this have to...
We are an island race, and through all our times the sea has ruled our breaks. But be wary, young ones.
All right, if I'm answering the questions, you can leave Jonas out of it, okay?
One last round and you've cleared your exam. Pencils ready. How many officers died in the sinking of the USS Kanaloa? 10,
For there will be other ships and other souls to sail them.
9.
12?
You're off, Bob. That's not gonna cut it. 97 brave men and women died on the USS Kanaloa. 85 officers, 12 passengers. It all adds up to another fact for the classification board. Just another fact among many.
I am. I didn't need to get that far.
I
I am. I didn't need to get that far.
smash.
The United States submarine Kanaloa is shown for the first time in Pacific waters patrolling for the enemy.
Pacific waters, patrolling for the enemy. Through the periscope, the
Commander looks out over the ocean's surface. Kanaloa was lost today, lost at sea, near.
Why are you here? Was it something we...
What a question.
Never
left.
What are you?
And the panic of the... Don't panic. Don't panic.
Don't panic.
What? That was not fun.
Are you feeling better?
I'm feeling. Let's start with that.
This has been United News,
and thank you for listening.
This is just unbelievable.